Evet. Size bugün çok uzun zamandır yapmak istediğim o şeyi yapacağım ve oyunumu tanıtacağım. Sürekli oyun geliştirip oyunlarımı tanıttığım ıslak rüyalar görüyorum. Böyle yapıyorum ve çok güzel oluyor, çok mutlu hissediyorum falan. Neyse, hiç yapmadım ama. Ama neden yapmayayım şimdi? Şimdi bu oyunumuzun adı Freakshow Frenzy. Freakshow Frenzy. Bu oyunu geliştirmeye tam 9 ay önce 2025'in Şubat'ı gibi başlamışım. Bir 5 hafta uğraşmışım. Ne zamanmış biliyor musunuz? Tam olarak January 24'da başlamışım. 24 Ocak'ta başlamışım. 14 Şubat'ta da son kez kodumu yüklemişim. Sonra bir upuzun bir süre kod yüklememişim. Neyse. Şimdi tekrardan oturdum başına, birazcık düzelttim. Çok azıcık. Ama hala çalışan bir oyun. O yüzden göstermek istedim. Arka plan çok tatlı gözüküyor biliyorum. ChatGPT yaptı. Ama sonuçta benim kafamdan çıkan bir görseldi bu. Öyle. Kalan bütün assetleri falan da ChatGPT'ye yaptırmaya çalıştım ama sonrasını hatırlamıyorum. Uğraşmayı kestim herhalde. Sadece bir tane asset daha var. O da şuradaki bu kocaman şey. Sirk çadırı. Bunu da ChatGPT'ye yaptırdım. Bu kadar. Durun şimdi size bunu oynanışını tam göstereyim. Nasıl bir oyun olduğunu tam anlatayım. Evet. Şimdi oyuna geçiyoruz. Başlar başlamaz şurada bir silah var. Bu silahı alınca silah düşmanlara otomatik ateş ediyor ve düşmanlardan bir tane XP orbiti düşüyor. Ayrıca haritanın birkaç yerine gizlediğim başka silahlar daha var. İşte keşfederek o silahları bulmanız gerekiyor. Evet, tam olarak şimdiye geldik. Şimdi de level atlamış olduk. Level atladığımız zaman da bir tane ekstra özellik çıkıyor. İşte attack damage artı 5, extra bullet ve magnet gibi. Extra bullet alacağım çünkü extra bullet'tır yani. Projectile sayımız arttıkça eğlenceli oluyor. Belli bir wave'den sonra çıkan her düşman bir wave gibi, yani dalga. Düşman dalgalarını temizledikçe zorluk artıyor. Şu an mesela ikinci düşman geldi ve bundan artık sarı bir orbit düştü. Bu sarı orbit biraz daha fazla XP. Oh. En güçlü düşman geldi. Onu da öldürmüş olduk. Yine extra bullet seçeceğim.
Öyle. Bu aslında Vampire Survivors'ı çok sevdiğim ve bir tane de ben Vampire Survivors gibi bir şey yapayım dediğim oyunumdu. Gördüğünüz gibi büyük düşmandan da kırmızı orbit düşüyor. En iyisi o. Geliştirmeye başladım ve öyle kenarda köşede kaldı ama bu haliyle bile aslında bir 7-8 dakika oynanabiliyor yani sonuçta. O yüzden de bir videosunu yapayım dedim. Çünkü hep bunu planlıyordum. Bunu yaparken en zorlandığım şey silahların düşmanın nerede olduğunu bilip ona dönmesiydi. Bir de diğer zorlandığım şey de mesela şimdi şurada bir bariyer var ve görüyorsunuz düşman o bariyeri benimle birlikte dolaşıyor. Yani bariyerin arkasında sıkışıp kalmıyor da bana giden en hızlı yolu hesaplıyor. Bunu yapması bayağı zorlamıştı beni. Onun dışında kalan şeyler çok da zor değildi. İşte planım da şeydi aslında. Belki ona döndürürüm. Şu an için bilmiyorum ama bu palyaço temasını daha sürekli hale getirmekte. Çok zorlaşacak oyun. Attack speed arttıralım. Tamamen bir palyaço şey teması yapmaktı. Ama bilmiyorum, çizmediğim için bir şeyleri çizebiliyor olsam, yani çizebiliyor olsam demeyeyim de öyle benim kısmım biraz daha kod yazmak. Yani hazır bulduğum assetlerle yapıyorum bunları. O yüzden çok güzel gözükmüyor. Çok güzel gözükmedikçe de çok eğlenmiyorum. Çok güzel gözükmesi için de hani uğraşamıyorum. Bilmiyorum, oturup çizim yapmayı mı öğreneyim? Çizim yapmayı biliyorum yani. Çizim yapma öyle çizim yapma değil de. Oh fuck, çok arttılar. Belli bir noktadan sonra düşman sayısı inanılmaz artıyor. Çünkü oyunun bir sonu yok ve hani eğer oyunu çok bozarsan bir sürü düşman kesmiş olabil istiyorum. O yüzden sanırım oyunun sınırının çok arttığı yere doğru geliyoruz. Biraz daha geliştirme yapmam gerekiyor. Çünkü oyun gördüğünüz gibi bitti. Böyle olması hoşuma gidiyor ama yani her tarafta bir sürü boncuk, sürekli ateş etmek, başka orbitlerin bize doğru geliyor olması, her taraftan düşman spawnlanması falan filan. Bu kaosu seviyorum ama işte level sistemi falan eklemem gerek herhalde. Çünkü belli bir noktadan sonra, 5 dakikadan sonra oyun bitime yaklaşıyor. Ya da artık bilmiyorum nasıl yapmam gerektiğini. Küçük küçük arttırıp uzun bir oynama süresi mi eklemeliyim? Küçük bosslar eklemeyi düşünüyorum. Ee, Başka silah türleri de eklemeyi düşünüyorum. Onun dışında başka eklemeyi düşündüğüm bir şey sesler mesler tabii, o en son kısım. Öyle ama hoşuma giden bir şeye dönüştü. O yüzden göstermek istedim. Ve hani bilmiyorum, böyle bakıp lan bunun hepsini ben yaptım demek çok hoşuma gidiyor. Bak, neredeyse 50 farklı class'ım var bununla ilgili. 50 farklı kodum var falan, ne bileyim işte. Hoş değil mi ya? Öyle. Öyle. Oynamak isterseniz linki açıklamaya koyarım. Aklınıza ya şöyle yap böyle yap diye bir fikir geliyorsa yorum atarsanız da sevinirim. Şu ana kadar 11 tane YouTube videosu yükledim ve bir tane yorum aldım. Öyle.